Merhaba arkadaşlar. Ee, bilimsel metot dedi, dendiği zaman aklımıza genelde Popper'ın yanlışlamacılığı e, geliyor. Ee, geçen gün Celal Şengör Hoca'nın e, Evrim Ağacı programındaki pro, Evrim Ağacı ile beraber çektiği programı izlerken de benzer bir konunun geçtiğine şahit oldum. Sanki böyle bir kesinlik varmış. Yani bilimin metodunun bu olduğu e, kesinmiş ve felsefecilerin bu metot eleştirilerinde metodu anlamamaktan kaynaklı olduğunu ima etmişti hoca. Peki gerçekten yanlışlamacılık bilimin metodu mu? Ve bu konuda aslında bilim felsefesi ne diyor ve gerçekten metodu anlamamaktan mı kaynaklı bir sorun var? Şimdi günümüz bilim felsefecilerinin ne, neredeyse tamamı, ki bunların e, neredeyse tamamı değil aslında tamamı, bildiğim hepsi, ki bunların çoğu bilimsel kökenden geliyorlar. Fizik alanında, biyoloji alanında doktoraları var. Bu alanda yaptıkları bazı çalışmalar da var. Yani bilimsel metodu uygulamış da insanlar Popper'ın yaklaşımının doğru olduğu kanaatinde değiller. Bu konuda genel bir konsensus var. Popper'ın yanlışlamacılığının bilimi tasvir ede edemediği, bilimin metodu olamayacağı kanaati hakim. Peki neden? Tabii çok sayıda sorundan bahsetmek mümkün yanlışlamacılıkta. Ben sadece üç tane e, sorundan e, bahsedeceğim. Birincisi, yanlışlamacılık istatistiki, olasılıksal teorileri temellendiremiyor. Olasılıksal teoriler yanlışlanamayan iddialardan söz ediyorlar. Ne demek istiyorum? Kuantum mekaniği ile başlayalım. Şimdi kuantum mekaniği karmaşık olduğu için bir para örneği verelim ama kuantum mekaniğinde sık sık karşımıza çıkan olasılıksal durumlara örnek bu. Bir parayı verelim. Para iki yüzü var. Bir yüzü yazı, bir yüzü tura. Diyelim ki attık, ideal bir para olsun. İşte iki taraftaki şekiller aynı olsun. Yazı ve tura gelme ihtimali nedir? bir bölü iki diyoruz. Yazı gelme bir bölü iki, yazı, tura gelme bir bölü iki. Bu tabi bilimselde bir iddia aynı zamanda. Kuantum mekaniğinde de böyle çok durumlar var. Spinle ilgili durumlarda vesaire. Farklı olasılıkların deneyde açığa çıkma ihtimalleri var. Olasılıksal bir teori. Dolayısıyla bu para aslında kuantum mekaniğindeki durumları güzel özetliyor. Şimdi ben bu hipotezi test etmeye karar verdim. Dedim ki e, para yazı mı tura mı geliyor? E, yüzde elli elli mi gerçekten bu? Bunu teste tabi, tabi tutayım. Ve yüz kere parayı attım. kırk tane yazı, altmış tane tura geldi. Bu gözlemden hareketle ben yüzde elli elli iddiasını çürüttüm mü? Elbette ki istatistik bilen herhangi bir kişi diyecektir ki hayır, bu mümkün bir durum. Evet, e, belki beklentimiz bu yönde değil. elli elli çıkması daha makul ama hiçbir zaman neredeyse pratikte elli elli çıkmaz zaten. İstatistiksel olarak olası bir durum altmış kırk olması, yani mümkün bir durum. Dolayısıyla yanlışladı diyemeyiz bunu. Peki bin kere attım. İşte dört yüz yetmiş kere e, tura, beş yüz otuz kere de yazı geldi.
Şimdi yanlışladım mı ben yüzde elli elli iddiasını? Elbette ki hayır. Hala bu mümkün bir durum, yanlışlayan bir durum değil. Peki kaç kere ben yazı turayı atarsam yüzde elli elli gelmezse yanlışladım derim bu iddiayı. Burada bir istatistikçinin diyeceği şey sonsuz. İyi ama ben sonsuzu pratikte gerçekleştirmem mümkün değil. Sonsuz kere yazı turayı atamam. Bu da şu anlama geliyor. Benim bu iddiayı aslında deneysel olarak yanlışlamam hiçbir zaman mümkün değil. Kesin bir şekilde bu olasılığın yanlış olduğunu göstermem mümkün değil. E, kuantum mekaniği bu tarz iddialarla dolu, bu tarz olasılıksal teorilerle dolu. Ve evet, doğru bildiniz, bu teorileri böyle bir deneylerle kesin bir şekilde yanlışlamak mümkün değil. Dolayısıyla istatistiksel iddialar bilimsel olduğuna göre, kuantum mekaniği bilimsel olduğuna göre yanlışlamacılık bilimin metodu olamaz. Peki nasıl işliyor diyebilirsiniz kuantum mekaniği burada veya herhangi bir istatistiksel teoriyi biz nasıl gerçekte test ediyoruz? Aslında bilimde yanlışlamacılık değil, en iyi açıklama olarak çıkarım kullanılan metot ya da Bayesçi metotlar, daha ileri seviyede olasılıksal metotlar kullanıyoruz ve aslında biz ihtimaller atfediyoruz farklı teorilere. Bir teorinin ihtimali diğer teoriye geçtiği zaman, yani gözlemleri ondan daha iyi açıkladığı zaman bu teori yanlışlanmasa bile bu teori masadan atılır. Artık bilimsel, e, bilimin kabul ettiği teori olmaz. Hala bilimsel bir teori olur ama bilimin kabul ettiği teori olmaz. Kuantum mekaniğinden gözlemleri daha iyi açıklayan bir teori çıkarsa yanlışlanmadığı halde bu teori atılır. Dolayısıyla bilimde yanlışlanamayan bir teori atılmaz anlamına gelmiyor. Ama bilim içerisinde çok sayıda istatistik iddia var ve bunlar yanlışlanamazlar. İkinci bir örnek vereyim. Gene e, bilimden ikinci yani sorunu diyelim yanlışlamacılığın. Cisimlerin varlığına atıf yapan hipotezler ya da teoriler, bunlar deneylerle yanlışlanamazlar. Yani en azından böyle yanlışlanamayan iddialar vardır. Örnek vereyim. Fizik karanlık maddeden söz ediyor. Galaksileri bir arada tutan, galaksiye ekstra kütle veren bir maddeden söz ediyor. Şimdi bu maddeyi arıyoruz ama bulamadık. Ya da gene bazı fizik teorilerinde manyetik monopollar çıkıyor. Manyetik monopollar tek kutuplu mıknatıslar. Tamamı kuzeyden oluşan mesela bir mıknatıs düşünün. Doğada bunu göremiyoruz. Hiç görmedik. Ama bazı teoriler evrende manyetik monopol olması gerektiğini öngörüyor. Hatta çoğu e, yüksek enerji teorisinde çıkıyor bu. E diyelim ki aradık aradık bulamadık. Hangi noktada biz yanlışladık diyeceğiz bu teorileri? Hangi noktada biz monopol vardır iddiasını yanlışladık diyeceğiz? Aradık aradık bulamadık. Böyle bir nokta var mı? Elbette ki yok. Hatta diyelim ki böyle bir noktaya geldik. Dedik ki bin gün bulamadık. Bir gün bulamazsak veya bin yıl bulamazsak bu teori bilimsel değildir diyeceğiz. Atacağız dedik.
E iyi ama bin birinci gün bulursak ne olacak? Bilimsel e, değil dediğimiz teori doğrulandığı zaman ne olacak? Evet, belki biz hiçbir zaman bulamayacağız ama ya bulursak? Dolayısıyla va- cisimlerin varlığına atıf yapan teoriler ilkece doğrulanabilir ama bunlar belki tamamen yanlışlanabilir, yanlışlanamayabilir. Evet, bazı e, varoluşsal, varoluş cisimlerin varlığına atıf yapan teoriler yanlışlanabilir ama bazısı yanlışlanamaz. Ama bunlar doğrulanabilir ve gene bunlar bilimseldir. Peki ne zaman bunları biz bulamadığımızda vazgeçeriz? Gene yanlışlamayla ilgili bir şey değil bu. Bunların açıkladığı bir takım öngörüler var. Bu öngörüleri bunlara atıf yapmadan daha iyi açıklayan bir teori çıkarsa, yani olasılığı daha yüksek doğruluk olasılığı bir teori çıkarsa biz artık manyetik monopollara ya da efendim karanlık maddeye inanmayı bırakırız. Occam'ın usturası gereği açıklama gücü olmayan bir nesneye biz inanmayız. Bu nesneyi kenara atarız. Ama bu yanlışlandığı için değil. Yanlışlandığı için değil, açıklama gücü olmadığı için böyle. Modern teorilerde mesela esire, etere atıf yapılmaz. Einstein'ın eserin var olmadığını gösterdiği söylenir. Aslında burada Einstein veya genel görelilik, özel görelilik esiri, eteri e, yanlışlamıyor. Ona ihtiyaç duymadığını açıklıyor. İhtiyaç yoksa da biz onu atıyoruz. Bu yanlışlama değil. Varlıkla ilgili, cisimlerin varlığıyla ilgili çoğu zaman bilimsel teorilerde biz yanlışlama yapmayız. O cisme atıf yapmayan daha iyi bir teori buluruz ve o cismi ihtiyaç duymadığımız için devre dışı bırakırız. Dolayısıyla bilimde çok sayıda örneği olan, bilim içerisinde e, yanlışlanamayan ama ilkece doğrulanabilen e, veyahut bilimsel yanlışlanamadığı halde bilimsel teste tabi tutulabilen kuantum mekaniği gibi kuramlar var. Bunlara bilim değildir diyemediğimiz için burada yapmamız gereken şey elbette ki Popper'ın yanlışlamacılığını reddetmektir. Nitekim Popper'ın kendisi sadece kuantum mekaniğine değil, aslında evrime de saldırıyor bildiğiniz gibi. Evrimin bilimsel bir teori olmadığını, çünkü yanlışlamacılığa uymadığını söylüyor. Tabii e, burada nasıl bir eleştiri geliyor Popper'a? İnsanlar diyorlar ki ya evrim bilimsel bir teori. Senin kriterin evrime uymuyorsa bundaki sorun evrimde değil, senin kriterde. İşte Popper'ın kriterini kutsallaştırmanın bir anlamı yok. Bilim ilerliyor, bilim çalışıyor, bilimin sonuçları ortada. Burada sormamız gereken şey, acaba bu ilke bilimin metodunu tarif ediyor mu? Ne yazık ki çoğu bilim felsefecisinin, hatta dediğim gibi günümüzde benim bildiğim bütün bilim felsefecileri alandaki büyük isimler e, yanlışlamacılığın yanlış olduğunu, bilimi e, Açıklamadığını bilimsel metodu e, kanaatindeler. Üçüncü eleştiri ki bu e, diğer ciddi bir eleştiri. Aslında hiçbir iddiayı bizim sadece ola istatistiksel değil, aslında hiçbir iddiayı biz kendi başına bilimsel teste tabi tutamıyoruz. Yardımcı hipotezlere, e, başlangıç koşullarına, e, sınır koşullarına ihtiyaç duyuyoruz. Yardımcı hipotezlerle beraber aslında her deneyde biz bir teori artı başka bir takım hipotezleri toplu olarak beraber teste tabi tutuyoruz. Ve burada bir yanlış sonuç çıktığında, teoriyle çelişen bir sonuç çıktığında teori yanlışlandı demiyoruz ki biz. Belki sorun teoride değil de yardımcı hipotezlerde. Nitekim gene Celal Hoca'nın e, programda konuşulan bir örneği Uranüs'le Neptün. Uranüs'ün hareketini incelediği zaman e, astronomlar Uranüs'ün hareketini Newton'un yasalarıyla açıklanamayacağını fark ediyorlar o dönemki bilgiler ışığında. Burada tabii iki ihtimal var gene ellerinde. Ya Newton yasaları yanlış diyeceğiz ya da yardımcı hipotezlerden biri yanlış diyeceğiz. Tabii ki astronomların çoğu ve bilim insanları bu arada teorileri atmazlar hemen. Çok başarılı bir teoriyi biz bir gözlemle çelişti diye atmayız. Yanlışlamacılığın diğer bir sorunu o. Yardımcı hipotezlerde sorunu ararız. Nitekim öyle yapıyorlar ve diyorlar ki ya Uranüs'ün hareketini biz açıklayamıyoruz. E belki de sorun e, Newton mekaniğinde değil de bizim yardımcı hipotezlerinde. Biz Uranüs'ün yanında başka bir gezegen olmadığını varsaydık. Belki de bu varsayımımız yanlış. Orada bir gezegen olduğunu varsayalım. Kütlesini koyalım hatta şu kadar şu kadar kütle olursa bu hareket doğru açıklanır diyorlar ve nitekim öyle bir gezegen orada bulunuyor. Sorun teoride değil, yardımcı hipotezde imiş. Ama diğer taraftan Merkür'e uyguladığımız zaman e, Newton'un yasalarını Merkür'ün hareketini tam olarak açıklayamıyor. Oraya gezegen koymayı deniyorlar. Mesela Volkan gezegeni e, biliyorsunuz Spock'ın e, memleketi Volkan aslında hayali bir gezegen. Merkür'ün hareketini açıklamak için Güneş'e daha yakın bir gezegen olarak postüle ediliyor. Yani sınır koşullarla oynayıp teoriyi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ama e, teoriyi kurtaramıyorsunuz. Çünkü ortada bir sorun var. Ne zaman peki teori atılıyor? Hiçbir fizikçi biz kurtaramadık atalım demiyorlar. İşte gene aynı şey oluyor. Daha iyi bir teori çıkıyor. Genel görelilik. Newton'un açıklamayamadığı fenomenleri açıklıyor. Ve açıkladığı her şeyi açıklıyor. Daha iyi bir teori olduğu için artık Newton'u kenara atıyoruz ve biz genel göreliliği e, alıyoruz. Muhtemeldir ki genel görelilik ortaya çıkmasaydı biz bugün bile belki ya Merkür'ün hareketini nasıl açıklayabiliriz? Bu bir anomali, bunu bilmiyoruz. Hangi acaba yardımcı hipotezde sorun var derdik. Çünkü bu kadar başarılı bir teoriyi daha iyisi çıkmadan atmak kolay değil. Atılmaz. Bilim böyle ilerlemez. Popper'ın hayal ettiği gibi yanlışlamacılıkla bilim ilerlemez. Öyle ilerleseydi elimizde teori kalmazdı zaten.
Hemen atardık ilk sorunda. Genel göreliliğinde, kuantum mekaniğinde öngöremediği fenomenler oluyor. Biz ne yapıyoruz burada? İşte acaba bir yardımcı hipotezlerde hata var mı diye bakıyoruz ve yardımcı hipotezlerde genelde hata bulunuyor. Dolayısıyla bütün bilim felsefecilerin, ki bu bu arada anlattığım şey Quine-Duhem tezi olarak geçiyor. Bütün bilim felsefecilerin bildiği bir hakikattir Quine-Duhem tezi. Hiçbir iddia direkt teste tabi tutulmaz. Bir iddialar kümesi teste tabi tutulur. Ve siz ilkece her zaman teoriye saldırmak yerine yardımcı hipotezlere saldırarak teorinin yanlışlanmasının önüne geçebilirsiniz. Dolayısıyla yanlışlamacılık bu anlamda aslında hiçbir teoriyle ilgili kullanılan bir metot değil. Evet, biz bir teorinin yanlış olduğu kanaatine varabiliriz ama çoğu zaman bilimde bu teori yanlıştır demiyoruz. Daha iyi bir teori çıkıyor. Bu daha iyi teori açıklayınca artık ha diyoruz ki bak bundan iyi bir teori var. En iyi açıklama olarak çıkarım. Bu daha iyi açıklama diyoruz ve bunu atıyoruz. Genelde de burada Bayes metotları gibi e, ileri derece olasılıksal metotlarla düşünüyoruz. Bugün e, bütün bilim felsefecileri e, bilimin doğasının olasılıksal olduğunu e, savunacaklardır. Öyle kesin yanlışlama ya da didaktik, didaktif, tümden gelimsel mantıkla bilimin işlediğini söylemeyecektir. Şimdi Celal Hoca orada diyor ki bilim felsefecileri anlamıyor. Aslında bu e, operasyonel bir tanım değil, mantıktaki bir tanım. Hayır, yani mantıktaki bir tanım, mantıkta zaten bir gözlemin genellemeleri yanlışladığı Aristo zamanından beri biliniyor. Popper'ın iddiası bu değil ki. Popper bunu bulmadı ki. Bu mantık olduğundan beri bilinen bir şey. Popper bunun bilimin metodu olduğunu iddia etti. Operasyonel metodu olduğunu iddia etti. Yoksa zaten evet bir gözlem bir genellemeyi yanlışlar. Beyaz kuğular, bütün kuğular beyazdır diyorsan bir siyah kuğu, kuğu bulduğumda bütün kuğuların beyaz olduğu gerçeği yanlışlanır. Ama bu, bu, bu zaten Aristo'dan beri bilinen bir şey yani. Aristo mantığında olan bir şey. Orta çağda bilinen bir şey. Ama bilimin metodu tüm, tümden gelim değil işte. E, Popper tümevarımsal problemi çözmek için diyor ki bilim tümden gelimsel hareket eder, yanlışlamayla hareket eder. Ama biz bugün böyle düşünmüyoruz. Bilim olasılıksal hareket eder. Kaba tümevarımı kullanmaz. E, Bacon hayal ettiği gibi tümevarımı kullanmaz. Tümevarımın daha sofistike bir metodu olan en iyi açıklama olarak çıkarım metodunu kullanır. Ve burada Bayes olasılığı gibi sofistike olasılık kuramları kullanır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.